Arkadaşlar, Yer altı Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Miraç.
Ben Melih.
Arkadaşlar bugün T N T Tag oynuyoruz. Ee, oyunu kısaca anlatayım oyun başlayana kadar. Arkadaşlar ba-, e, bazı yani kaç kişi de başlıyor? otuz kişi de başlıyor. Bazı insanların elinde T N T oluyor. O T N T ol-, elinde T N T olanların kafasında da T N T olmuş oluyor. Sağda bir saniye verecek. O saniyeye kadar eğer kimseye T N T'sini veremezse o adam, ee, onun kafasında patlayacak, o adam da ölecek. Mesela şu an bizim elimizde T N T yok, kafamızda da yok. Yani patlasa T N T bize bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi onun elinde T N T var şu an. O vurup T N T'yi vermeye çalışıyor. Mesela gelin hatta yakından izleyelim, ölürsek de bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi mesela adam itti aşağıya, o buna veremedi T N T. Birbirinize vurabiliyorsunuz. Şimdi gör, evet Melih'i izliyoruz. Melih'in kafasında T N T vardı, verdi adama. Adam nasıl koşuyor? Arkadaşlar bu arada bu oynadığımız sunucu blocksmc nokta me, blocksmc nokta com da olabilir, tam hatırlamıyorum. Ee, bunu zaten videosunu paylaşmıştım. Minecraft nasıl indirilir videosunda bunun da şeyi var. Ee, nasıl girileceğini göstermiştim. Evet, gördüğünüz gibi T N T'li. Ee, bakın arkadaşlar patladı mesela. Şu an patladı. Hepsi öldü. Kaç kişi kalmış? Round ikiye geçti. Şimdi patlama süresi elli saniye. Sword Knight'a vermiş. Evet, kahpe bana verdi T N T'yi. Ben de şu ikisi de tartışıyor ya. Hani ikisinde de olsun, tartışmasınlar diye. Aha, bize tekrar verdi.
Evet.
Şu kaçıyor, şunu yakalarsak. Evet, hemen kaçalım biz topuk. Geliyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey yok. on metreden vuruyor. on saniye kaldı. Verelim şuna. Ya hadi bir saniye var. Ver, verme. Patladı. Evet, kıl payı bu roundu da kazandık arkadaşlar.
Ya saklanalım.
Şimdi evet, The Sword Knight bize vermişti. Verelim Melih'e. Aa, adam geliyor. Melih arkanda adam var eğer hala kafanda varsa. Herhalde t-, elinde T N T olanlar diğerlerine göre biraz daha hızlı koşuyor. yirmi saniyemiz var. Verelim. Yukarıdaki am- <laughs> kırmızı Among Us karakterini oraya.
Hâlâ var.
Ben verdim bir tane adama. Şimdi tepede bekleyelim. Arkamızdan da vurmasınlar. Şuraya çıkabilir miyiz? Evet, bir tane T N T kafalı geliyor. Kaçalım.
Girdim. Ya Miraç.
Siz de bizimle beraber oynamak için Discord adresimize gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Melih'i de patlattık.
Evet, yine bize verdi. Kader yüzümüze gülmüyor. Şu arkadaş beni gördü mü bilmiyorum ama. Evet, verdik. Zıplayalım. Kaç topuk. Evet, o, o tarafa gidiyor. Akıllılık yapıyor ama.
Arkanda var, arkanda var. Geliyor.
Aa, kaç kaç. Hayır. Şu kıza çok tilt oldum ya. El başından beri orada bekliyor. Öyle win mi alınır ya? Ver ver. Oha. Uçtum uçtum. Ee, galiba patladık.
Geç öldü. Aga be.
Evet. Kaçıncı olmuş? Dördüncü roundda öldük. Yedi kişi yaşıyor. Hemen play again deyip bir tane daha girelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu videodan, yani bu videoyu paylaştıktan sonra büyük ihtimalle ya Skyblock videosu gelir ya da parkur videosu falan gelir. Minecraft'ı dışında çekmemizi istediğiniz oyunları yorumlara yazın dedik. Kimse bir şey yazmadığı için. Yani bir tane iki tane arkadaşımız falan LoL yazmış. LoL de tam olarak daha öğrenmediğimiz için. Yani videoda izleyecek bir şey olmaz eğer çok kill alamazsak. O yüzden şu an çekmiyoruz. Ama onu da en kısa süre içinde çekmeye çalışacağız. Melih, Melih kaçıyor. Her zamanki gibi. Aa, onun kafa T N T değilmiş. Arkadaşlar bizi öyle bir vuruyor ki adam. Of of, hepsi düştü. Kaç kişide T N T var? Şu sondakilerin hepsinde T N T var. Aha, verdik. Abi bana niye geliyor? Aa, Melih'e verdim ben. Kim patladı? Melih patladı mı?
Yok.
Aga be, Melih'i öldüremedik. Evet, şimdi kimlere vereceğini gösteriyor.
Ben pustum bir yerde.
Ben de aynısını yapacağım. Şuraya pusacağım. Discord adresimize gelin arkadaşlar, beraber oynayalım. Şöyle buradan çıkalım. Aa, burada boşluk varmış. Buraya çıkalım hemen.
Çok güzel yere pustum ben ya.
Ne oldu öyle? Yani parkur videosu gelecek dedik, şurayı yapamadık. Aslında yaptım da orada bir bug gibi bir şey oldu. Aa, yukarıdan oraya gidiş varmış. Şimdi eğer olursam şuna vereceğim. Bana ver.
Adam bayağı bir tepeye çıkmış.
Oo. Aşağı atlayalım. Aa, bu adam da var.
Şimdi arkadaşlar topuk.
Miraç gel bir tane gel bir tane parkur buldum burada ikimiz çok pis.
Şu arkadaşa vereceğim ama direkt vermeyeceğim. Son az saniye kala, yani bir beş üç saniye iki saniye kala falan vereceğim.
Yukarı gel. Yukarı gel.
O şimdi bana versin tekrar. Şimdi beş alt ya bir dur, T N T var kafamda.
Bana aşağı gel.
iki saniye kala falan bu arkadaşımıza armağan edeceğim T N T'yi.
Ya vermezsin.
Veremezsek de kader. Ama verdim.
Aşağı gel aşağı.
Dur dur. Sen misin yeşil isimli? T N T var mı sende? Bakıyoruz, yok.
Yok.
Şu arkadaşta var. Bu merkezde T N T var. Ya yok, gelemem abi, birinciliğe oynayacağım. Aha gördüm seni.
Arkanda ya.
Arkanda. Arkadaşlar hemen. Aa buradan gidemiyoruz. Topuk topuk topuk. Aa kahretsin ya. Melih de hala yok.
Aa ben öldüm. Ben G G.
Aa şurada arkadaşlar Melih. Gözümüzün önünde öldü çocuk.
Sanki sen vermedin de.
Ben vermedim sana.
Ya atma Miraç ya.
Evet şu an yine verdi. İki kişiye vermiş. Ben bir yere gideceğim, duracağım ya.
Abi yukarıda hiç kimse yok ha. Yukarı çık bence.
Evet. Aa bunların hepsi kafasında T N T var.
Ay,
Abi geldi. Şaka. Aha. Şurada adam var.
you know T N T ile.
Şu adamın arkasından gidip ona vermek istiyorum. Armağan edeceğim. Hadi. Evet son saniyede. Eğer şimdi olursam şurada adam var, ona vereceğim.
Üste çık.
İnşallah bana vermez.
En üste çık.
Evet topuk bana vermedi.
Ay git oradan git oradan çık oradan çık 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 ha. Ha bu da parkur var çık oradan.
Abi bir şey diyeceğim, burada lag gibi bir şey oluyor bu parkurda. Vallahi bak ya, koşa ya koşamıyorum ya bir yere takılıyor, bak bak yine oldu. Gal ben buraya on on beş kere çıktım video içinde.
Yo ben çok rahat çıkabiliyorum ya.
Evet patladılar, şimdi bize bana verecek büyük ihtimalle, öyle hissediyorum. Evet bana verdi. Adam ne vurdu be. Aşağı düşmeden önce birine de veremedik. Sadece bende mi var? Abi böyle bir şey olamaz.
Sadece sensin.
Aa!
Aşağı düştü.
Şurada adam mı var? Abi yedi saniyede kimseye veremem ki ben. Evet, patladık arkadaşlar.
Miraç'ım bay bay.
Round yedide patladık. O, o bizi iten var ya hayvan. Onun yüzünden. Evet. Ellerimizin bittikten sonra olmazsa olmazı olan bir tane de Gravity giriyoruz. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, Gravity girdik, lobideyiz. Ee, maçın başlam şimdi başlayacak. on iki kişi olduk. Evet, on saniyede başlayacak dedi. Gördüğünüz gibi yirmi picture yaptık. Hepsi video kaydında olmadı ama olsun. Evet, burası map'in ismi ne?
Ben de bir
Pipe.
Bay.
Şimdi bakalım nasıl bir map. The Sword Knight en önde. Evet.
Başladı. Ay.
Herkes atladı amele gibi gene. Biz şöyle kenarlardan. Evet. Hiçbir şey fark etmedi.
Aa.
Keşke biz de amele gibi atlasaymışız. Şimdi şuralardan geçelim. Evet, en azından suyun yerini falan gördük.
Tamam.
Ne oluyor abi böyle?
Ben Tamam. Ben geçtim kardeşim, haberin olsun. De buradan biraz biraz zor çıkıl. Aha buradan çıkılmaz ki.
Suyun altında yer var o zaman. Tamam, şimdi ikinciye geçtik. İkinciyi ben biliyorum arkadaşlar bu map'i. Bu map'e tek atacağız zaten. Evet, ikinci map'i de geçtik.
Tamam.
Üçüncü map. Abi üçüncü map gerçekten burayı zaten Melih burayı görünce tamam diyecek. Bu üçüncü roundda kaldık. Üçüncü roundda ne var Melih, tahmin et.
Ya abi tamam. Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Ne var? Evet, biz yaptık üçüncüyü de.
Ya şuna bak.
dört Volcano. Şimdi burada şuraya atlayacağız.
Yaptım.
Olmadı.
Yıllar sonra.
Evet, bir arkadaşımız bitirmiş.
<chuckles> Volcano.
Evet, bu map de biraz basit.
Abi, <unintelligible>
Şimdi portal şurada. Hop, portala geçtik. beş neymiş? Bu Star Wars çakma. Çakma Star Wars. Evet. Gördüğünüz gibi nasıl nerede takılı kaldı. Şimdi hemen bu map'i de üçüncülükle, demek ki dördüncüydük, artık üçüncülüğe terfi ettik arkadaşlar. Üçüncülüğe terfi ettik.
Mesela dörtte kaldım ben.
Hangi map'te? Volcano'da mı?
Aha.
Kanka bekle, Volcano.
Aa yaptım. Yaptım.
beşe mi geçtin?
Ya.
Ha, aga.
Aga be, oyun bitti. Beşinci adam oldu biri. Beşinci oldu herhalde. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız, yani Gravity veya T N T tagında yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, istediğiniz herhangi bir oyun videosu varsa her videoda dediğimiz gibi yorumlara yazın. Discord adresimize gelerek bizimle oynayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.